İşe geç kalacaksınız Hakan Bey.
Tamam, çıkacağım birazdan. Berrin gelmedi. Neyse çıkayım ben.
Gel.
Merhaba.
Merhaba. Gel gel.
Aylin Hanım'ın operasyonu nasıl geçti?
Operasyon falan olmadı.
Aa, neden?
Vazgeçti.
Tarık, nesi var?
Hamile.
Kocası mı istemiyor bebeği?
Evli değil ki.
Ya.
Doğum yapmasında hayati tehlike var. Yani doktoru doğumuna müsaade etmedi ama Aylin Hanım ısrarla bebeğini doğurmak istiyor.
Aylin Hanım Soner Bey'e neden o kadar hırçın davrandı sence?
Bilmiyorum. Niye sordun?
Hiç. Öyle. Merak ettim.
Gülay, bu durumdan kimseye bahsetme olur mu? Yani ben de aynısını yapacağım. Aylin Hanım böyle istiyor.
Anlıyorum.
Göründüğünden ağırmış Berat.
Dinleniver az bir.
Tamam, bir su içeceğim.
Ay nenem, geçmiş olsun. Oh güzel kızım. Sağ ol babaanne.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım benim.
Bir şey söylemek istiyorum. Hepinize. Geç babaanne.
Ben ilk defa hamile olduğumu duyduğumda ne yapacağımı bilemedim. Şaşkındım. Korktum. Sonra kendimi bir anda merdivenlerden yuvarlanırken buldum. Ölüyorum sandım bir an. Bebeğimi kaybettiğimi düşündüm. Bir de baktım, bebeğim için üzülüyorum. Kendim için değil. Bebeğim için kaygılanıyorum. Ona iyi bakamadığım, annelik yapamadığım için utanıyorum. İşte o zaman anladım ki ben bu bebeği seviyorum. Ne olur anlayın beni, ben karnımdaki bu fasulyeyi seviyorum. O benim yaşadıklarımdan hiçbirini bilmiyor. Eğer benim bir hatam, bir suçum varsa bu onun sorumluluğunda değil. Bu yüzden ben bu bebeği doğurmaya karar verdim. Onun benim içimde bulduğu hayatı ondan almaya hakkım yok benim. Ne olur anlayın beni.
Aylin, Aylin. Aylin. Kızım olmaz. Anlasana kızım, olmaz, bu iş olmaz. Cemile olmaz.
Baba ben kararımı verdim.
Yahu karnın büyüyecek, el aleme ne diyeceksin? Millet tefe koyar bizi Cemile. Oğlum Paris mi lan burası?
Tamam bağırma, bağırma. Neredeyse kör topal birini bulup kızı evlendirelim demediğin kaldı.
Bir süreliğine burada kalırım. Sonra başka bir şehre giderim. Sonra çocuğumu doğurur dönerim. Sorarlarsa evlendim ayrıldım derim. Siz üzülmeyin. Benim yüzümden acı çekmenizi istemem.
Seni mutsuz görmek bizi üzer kızım.
Üzülmeyin. Çünkü ben mutlu olacağım. Bebeğim beni hayata bağlayacak. İyi olacağım.
Aylin. Aylin kızım.
Bunlar ne Cemile?
İş işte. Trikotaj işleri.
Bu işi mi yapacaksın? Allah aşkına bundan ne para kazanacaksın Cemile? Gözlerine yazık ya.
Ya yapanlar nasıl yapıyor? Karşı trikonun işçileri nasıl yapıyor?
Onlar artık işsizler Cemile, iş arıyorlar.
Ne?
Kenan Bey atölyeyi kapattı, hepsini de işten çıkardı.
Verdiği 3 kuruş para fazla geldi herife.
İyi işte. Trikotaj sektörünün açığını sen kapatırsın Cemile.
Çok komik.
Kalkın.
Ne oldu babaanne?
Şimdi çalışmak için bir sebep daha var. Biz istersek neler başarabiliriz göstereceğiz herkese. O Ali Deyus'una da, Kenan'ına da. Öbürünü de getir ben. Daha da kim varsa alemde hepsine. Ben de çalışacağım seninle. Beraber çalışacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.